Evet, Crysis 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son yine Gold'un arkasından git dediği şeylere filan gidiyorduk.
Harika. Onları kandırdık.
Bir sus, ses kesme sesimi.
Askerleri Wall Street'ten çekiyorlar. Elimize bir şans geçti. Şimdi ben alt kattan bir yerden bir giriş bulacağım.
İşte böyle boş boş konuşuyor filan.
Senin de en iyi şansın çatıdan girmek ama acele etmelisin.
Nano PC derin tarama kapsülünü bul.
Evet, derin tarama köprüsü, öyle bir şeyler işte.
Sel tesisine giriş yolu bul.
Aha bak, burası da videodaki yer. Şuradan aşağı atlayalım da görelim annemizi. Neyse ben önce bir şeyler söyleyeyim. Ben normalde Valorant videosu editleyip koyacaktım ama utandım yani kendimi Valorant oynarken izlemekten filan. O yüzden yine Crysis videosu çekiyorum. Bir de bundan sonra Hitman çekesim filan var. Neyse kısmet. Hadi başlayalım. Yani çok güzel oyun. Çok güzel oyun. Kırılıyor mu burası? İyi, kırılmıyormuş. Benim sniper'ım var mı? Var. Çok hoş. Yine maşallah. Adamlar meyve tabağı. Burası mermi geçiriyor mu? Geçirmiyormuş. Hoş.
Nano görüş devrede.
Şunu vuralım. Şunu vuralım. Şunu sen görmesen daha güzel olurdu tabii ama olsun, kısmet. Gidelim şöyle. Ölmesek iyidir.
Maksimum.
Burada biri gözüküyor ama. Nerede o puşt? Ha, gördüm. Sıkma öyle elektrikli elektrikli, anneni sikmeyeyim. Al, ne oldu? Bir de hoparlörde değişik bir şeyler ayarladım ben. Equalizer tarzı falan filan da ses ve ananı sikeyim. Oha, ne oldu lan? Hoş. Adam kafama bazuka attı be.
Maksimum gizlilik.
Sapık herif. Nereden attın sen onu? Bakayım. Başka? Ya B değil, N, N, N. Heh.
Nano görüş devrede.
Var mı başka? O ne abi? Bir dakika, o ne?
Nano görüş devrede.
Galiba silah olacak. Evet.
Nano görüş devrede.
Iska. Iska. <laughs> Evet. Çok şükür. Buradan aşağı atlasam ölmeyeceğimi düşünüyorum. İyi, aşağıda düşmemize gerek kalmadı zaten. Ekranda niye böyle deprem oluyor acaba? Videoda şuralardan helikopter falan geliyordu. İyi, oyundayken gelmiyormuş. Equalizer'ı da beğenmedim. Ben bunu normalleştirdim. Acaba videoda da aynısı olacak. Sesler şu an biraz sikim sonik geliyor da.
Ölen ölmüştür orada. Biz yolumuza bakalım. Ananı sikeyim, sen nereden çıktın?
Gök 3 konuşuyor Zümrüt 2. Yaklaşıyoruz. Konum Alfa.
Şu zırh modunda da silahı kıracak gibi şarjör değiştirmese çok mutlu olacağım.
Anlaşıldı.
Çok hoş, mermimiz bitti. Olur böyle şeyler. Sende ne var? Elin sarmaz. Bir bakalım şöyle de belki... Oha lan. Oha. Oha. Niye bu kadar fazlasınız siz ya? Bir de lazer tutuyor bak. Kuşta bak. Lan. Lan. La a. A a a a a. Lan geç şuraya, geç geç. Sikeyim. Helikopter gelmiş. Gel buraya gel. Gel gel. Ha. Vay başıma gelenler ya. Hedef görülmedi. Hayır. Görmediniz siz beni. Ananı sikeyim. Eğim yine şelale. Nişancı filan deme öyle şeyler. Nişancı mı? Nerede? Çatıda mı? Bakayım. Yok orada bir şey. Bir yerinde dur lan. Çok hoş. Bir de sizden Scarab kullanan varsa çok müteşekkir olacağım. Evet sağ olun. Allah razı olsun. Var mı hala adam burada? Yoktur be. Aa C4. Koş. C4. Şunu da al. Heh. Bunlar güzel şeyler. Bunlar lazım şeyler. Oh bombayı da al. Mis ya. Aa benim bombam vardı. Niye kullanmadım lan ben? Tam da yeriydi. Burada zaten şu kapı kafamızda filan açılıyordu galiba. Yani açmak da istemiyorum ama burayı evet patlayıcı kullanacaktık buraya.
Tamam, girdim. Hemen buraya gelsen iyi olur. Prizm'den takviye gönderiyorlar. Fazla zamanımız yok. Alcatraz, mekanı sağlam kapatmışlar gibi duruyor. İçeri girmek için patlayıcılara ihtiyacın olacak.
Evet patlayıcılar.
Etrafta teçhizat var mı bir bak.
Ya tamam bakalım kullanalım da patlatmayalım be.
Güvenlik kapılarını patlat. Kasa içindeki kapsül laboratuvarına ulaş.
Evet devam edebiliriz. Geri gitmeyelim be. Valla. Sikecekler. Vallahi sikecekler. Sikeyim. Yok oğlum öyle bir şey. Prophet binanın içinde filan. Aa, deme öyle şeyler. Günah olur.
Tüh ya, gördüler. Sıkma öyle elektrikli elektrikli, sikmeyeyim ananı.
Maksimum gizlilik.
Ne kıymetli adamınız varmış hemen de... Evladım ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen şimdi? Bu ne?
Nano görüş devrede.
Salak orospu çocuğu.
Maksimum gizlilik.
Var, böyleleri de var işte.
Güvenlik terminaline giriş yap.
Başımıza kötü olaylar gelecek bak vallahi gol. Yani bir kabine gireceğiz diye nelerle uğraşıyoruz ya.
Gold'u bul.
Asansör otomatik mi? Ya işte teknoloji gelişmiş gördüğünüz gibi. Ama asansör müziği hala aynı tabi. Kırılıyor mu burası? Yok. Bak ışıklar mışıklar, vallahi ecelime gidiyorum şu an. Abi kolay gelsin. Evet, silah da sıkamadığımıza göre her şey çok hoş. Heh, geldim paşam.
Tamamdır. Bak şimdi. İçeride kimseyi vurmak yok, tamam mı?
Değil mi, değil mi?
Yeni kabin yazılımı konusunda teknik desteğe ihtiyacım olacak.
Evet, evet.
Hazır mısın? Başlayalım.
Ya vallahi değilim ama hadi bakalım.
Hadi!
İlla sikileceğiz yani. İlla sikileceğiz.
Hemen sistemleri çalıştır. Bir giysi taraması yapacağım. Tabii. Olur. Hadi ha?
Tabii olur.
Hallederim.
Ne güzel lan.
Sen dur.
İşte bak. Bak. Bu dublaja bak, bir de Valorant'a bak amına koyayım. Efecim sana söylüyorum bunları.
Nano protokoller devrede. Ana sistem taranıyor.
Oha! Yok artık.
Ya.
Kalp ve her iki akciğerde balistik travma. En büyük hasarı sağ karıncık almış gibi görünüyor.
Abicim kalbin biraz daha sağ tarafta olması gerekmiyor mu ya?
Akciğerlerde birden fazla yerde parçalanma, kırık kaburgalar. Sen seç. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Tam şurada yelken göğüs segmenti var. Pulmoner oldukça zedelenmiş.
Maşallah.
Göğüs kemiği, göğüs ve omurda balistik travma var.
Bereket versin.
Bu bir yürüyen ceset Gold.
Tabi. Ölmüşüz, gömenimiz yok. Şuna bak.
Şuna bak.
Harika.
Bu yaraların içerisinde büyüyor gibi görünüyor. Aslına bakılırsa dokuyla birleşiyor. Giysinin alt katmanlarına doğrudan alt maddeye odaklanmanı istiyorum. Orada bir şeyler oluyor gibi.
Sanki bir tür ek veri yığını. Tamam. Tampon boşluğu açılıyor. Kapsamlı taramaya hazırlanıyor.
Ya açma oğlum öyle şeyler. Yapma, yanarız. Ah ah.
Alcatraz. Adım bu mu?
Adım bu abi, evet.
Alcatraz.
Evet.
Tarama.
Seni götürmeye
Sistemlere aşırı yükleniyor. Kapat şunu.
Canım yandı.
Kapatmaya çalışıyorum. O sinyaller için oğlum. Baksana dışarıya yayın yapıyor.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Ha siktir.
Bak, aldın mı gizli taramanı? Hak ettin sen onu, orospu çocuğu.
Açın şu kapıyı.
Ya abici ben senin hayranınım aslında. Seni severim bak. Vallahi konuşarak anlaşabiliriz.
Harika. Askerlerim şehrin her yerinde seni arıyor teneke adam. Ama sen bağlanmış ve paketlenmiş halde buradasın.
Abi yok öyle bir şey. Ben gelip teslim olacaktım aslında. Aman aman şeytan doldururum, yapma.
İşte bağlanıp paketlenmişken ateş gerekmez. Değil mi?
Evet tabii.
Komutan Lockhart, silahınızı çabuk indirin.
Evet ablayı dinle, ablayı dinle. Bak ben onu tanıyorum. O haklı, bizim mahalleden ya o. Ablacım sağ ol, sağ ol. Gel elini öpeyim.
Kaldır şunu.
Sen kral kadınsın.
Tara Strickland.
Nathan Gold. Görüştüğümüze sevindim.
Abi abla ben de görüştüğümüze sevindim ya.
Gözünü ayırma. Sorun çıkarsa fazla zarar verme. Sorgulamamız gerekecek.
Abi alın beni sorgulayın. Ben vallahi ne sorsanız cevaplarım.
Onu o şeyin içinden çıkarmadan önce gücü kesmelisin.
Büyük zevkle.
Bak büyük. Aa yavaş lan hıyar.
Bil diye söylüyorum Prophet. Yavaş yürü, uslu dur.
Senin bir ananı sikeyim de görsen.
Dışarı çıkana kadar bunu şakana dayayacağım. Bir hareket yaparsan kafanı uçururum. Şimdi kalk.
O güzel kafanı götüne sokacağım ben senin, bekle sen.
Benimle oyun oynama Prophet. Kalk ve yürü.
İtme lan.
Sorun ne Gol? Muhteşem büyük şeytani komplo sonunda hepimizin götüne girdi diye sevineceğini düşünmüştüm.
Bana ağız yap.
Tara! Bu piçler için çalışıyorsun. Baban şimdi seni görseydi.
Evet, benim babam geberdi. O yüzden o amcık ağzını kapat.
Hayda. Ya işte dedim ben, delikanlı kız.
Çok zekisin değil mi Tara? Bunun Prophet olmadığının farkındasın değil mi? O sadece...
Ne oluyor?
Sismik kayma. Hargreaves.
Aşağı iniyor.
Ne sismik kayması lan? Deprem, deprem.
Dışarı! Dışarı çıkın!
Hadi hadi hızlı hızlı. Bina başımıza yıkılacak şimdi. Sen de bak vurup vurup durma.
Onu duydun sen.
O silahı götüne sokmayayım sen.
Yürü!
Lan!
Benimsin teneke adam.
Ya teneke adamı demin görüyorduk. Demin görüyorduk kim kimi sikiyor.
Onu hemen Prism'e götürün. Yanından ayrılmayın. O artık Hargreave'in sorunu.
Yazdım seni. Yazdım bunları, yazdım. Birileri yine kaldırıyor bize. Maşallah. Ulan Gold, ulan Gold. Bizi ne hallere düşürüyorsun bizi ya. Şuna bak ya. Aldın mı giysi taramanı şimdi?
Deri hasarı var. Isı kaynağından uzaklaşın.
Uzaklaşalım tabii. Ha, geçmiş olsun. Ne oldu? Teneke adam filan diyordunuz. Hayırdır?
Sistem kurtarıldı. Zararlı maddeler arındırıldı. Dırıldı.
Heh. Hadi pompala kendine, pompala. Bir daha. Bir daha.
Sistem kurtarıldı. Temel sistemler hasarlı.
Hadi aç lan gözlerini. Lazımsın bize.
Ana güç sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
Yalnız biraz acele edersek. Abi ben öldüm aslında. Ben burada yokum.
Hedef yaratık vurun. Koruma ateşi hissetti. Geberti.
Yani teneke adama.
Bombalayın. Geber.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Teneke adama. Sen de Prophet abicim, Arkatlarız abicim. Artık giysinin altında kim varsa bir ayağa mı kalksan acaba?
Kaçış rotası hesaplanıyor.
Ne kaçış rotası ya.
Güzergah güncellendi.
Adamlar bizim içimize kaçacak şimdi. Yavaş sık, yavaş yavaş.
Maksimum zırh.
Niye cephanem yok? Hayır, neden yani?
Maksimum gizlilik.
Ayıp ama. Ha ha ha. Koş koş koş. Şuradan cephane al da öyle koş. Sen de ne öyle gözlüğüne sıkıyorsun? Hıyar herif. Taş olmuşsunuz, haberiniz yok.
Maksimum zırh. Kritik nanospor salgını.
Dur dur.
Nanosistemler arızalandı.
Nanosporu filan siktir et.
Spor kaynağından acilen uzaklaşın.
Biz arızalanacağız.
Ölümcül salgın. Sistemler temel fonksiyonlara dönüyor. Yaşam destek önceliği.
Gözlerimde zaten hafiften kayık çakır keyif gibi ilerliyorum.
Ölümcül salgın.
Aç aç kapağı aç da atlayalım.
Sistemler temel fonksiyonlara dönüyor.
Hadi hadi bakmayı bırak, götümüz sikilecek şimdi. Aç kap. Heh, aldın mı? Baktın mı? Abi yavaş be yavaş.
Maksimum zırh.
Ulan bazuka atacaktım. Niye kesiliyor?
Salgın engellendi.
Olmadı bu. Olmadı.
Temel fonksiyonlar başlatılıyor. Yaratık doku vektörü ayrıştırıldı. Alt katmanda tutuluyor.
Biz de iyice aşırı olduk.
İşleniyor. Nanoform analizi yapılıyor.
Onun DNA'sını ekle. Şunun kıçını al.
Uyumluluk kaydı aktifleştirildi.
Bunun dokusunu al.
İşleniyor.
Maşallah.
Profil derleniyor.
Aşırı olmuşuz, haberimiz yok.
Nanokataliz uygulanabilirlik değerlendirmesi yapılıyor. İşleniyor.
Lingshen sızması bir Amerikan gizli operasyonu olarak kalmaya devam. Sen orada benim gözüm ve kulağım olacaksın Prophet. Ne olursa olsun takımını hayatta tut. Bu sadakati gönülden anlıyorum. Hatta bunu alkışlarım. Ama senin birincil görevin bana rapor vermek. Yapabilirsen numuneler getir. Getiremezsen sadece canlı geri gel ve bana gördüklerini anlat. Şimdi önemli olan veriler bunlar. Nano sistemler ama burada çok az zamanımız kaldı hepimiz. Tüm insan ırkının uyanma zamanı geldi.
Evet. Başarılı.
Sistem kurtarıldı. Zararlı maddeler arındırıldı. Temel sistemler hasarlı. Ana güç sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
Tamam, giysinden sınırlı oranda sinyal alıyorum evlat. Şimdilik bu yeterli olacaktır. Tanıştığımızı hiç sanmıyorum.
Şükür, şükür.
Ben Jack Hargreave. Hizmetinizdeyim. Eminim Nathan Gold benden bahsetmiştir.
Estağfurullah abi, ben sizin hizmetinizdeyim.
Fakat hakkımda pek iyi şeyler söylemediğini sanıyorum.
Ya sen de siktir git, Allah Allah, ne sokuyorsun? Puşt.
Fakat şimdilik başka, daha önemli endişelerimiz var.
Siktir. Hoş.
Seni silahlandırıp harekete geçirmeliyiz.
Tabii abi.
Şehrin o hastalıklı bürokratik merkezinden pek uzakta değilsin ve tüm politikacıları helikopterlerle götürmenin iyi bir temizlik olacağını düşünsen de ama maalesef gelen gideni aratıyor.
Değil mi, değil mi?
Ama benim lafıma güven.
Değil mi, değil mi? Bu nişangah niye kaymış böyle ya?
Neden güvenesin? Güven dediğin kazanılır. Gidip kendin gör.
Hah, sikeyim seni.
Elimden geldiğince sana yol göstereceğim.
Vay başıma gelenler.
Fakat o pis, hastalıklı kalbin derinliklerine inmek zorundasın.
Değil mi, değil mi?
Orada ihtiyaç duyacağım bir şey var.
Yine bütün pis işler bizde.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Yine bütün pis işleri biz yaparım zaten. Biz yapalım, yapalım ama sonra yaparım. Çünkü render sonuna 170 saat sürüyor. Bilgisayar alev falan alıyor. Sıkıntı çıkmasın. Hadi gittim ben.